Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Yine sizlerle birlikteyiz.
Arkadaşlar bugün bıldırcın yumurtasının insanlara faydalarını paylaşacağız sizlerle beraber. Hazır korona da varken, insanlar da evdeyken koronaya iyi gelir mi, gelmez mi? Hangi hastalıklarda bize yardımcı olur? Bunları konuşacağız. Şimdi bıldırcın yumurtasını aldım. Hangi hastalıklara yakalandıysam bunu kullansam iyi olur.
Bu bilgiler bize ait değildi arkadaşlar. Bizden yumurta alan, şifa olarak kullanan insanlardan aldığımız bilgileri paylaşacağız.
Evet.
Bizim bir bilimsel açıklamamız yok. O insanlardan gelen bilgiler, anlatılanlar, söylenenlere istinaden yorum yapacağız.
Bu arada sadece insanlar için değil, hayvanlara da veriyorlar bu yumurtayı. Onlara da değineceğiz arkadaşlar.
Astım, bronşit, nefes darlığı gibi hastalıklarda gerçekten faydalarını gördüğünü söyleyen müşterilerim, dostlarım, arkadaşlarım var. Hala birçoğu kullanıyor, birçoğu iyileşti, bıraktı. İsterdim ki onlar da bu yorumlara katkıda bulunsun ama şu anda öyle bir imkan yok. Ama kısmet olursa zaman içerisinde o tür kullanan, faydasını gören arkadaşların, dostların da paylaşımını yapacağım. Kendi ağızlarından duyacaksınız. Bir sürü şu anda kullanmaya devam eden arkadaşlarımız, insanlarımız var.
Mesela bu
Onlardan aldığımız bilgilerle söylüyoruz yani.
koronada bağışıklık sisteminin güçlü olmasını söylüyor doktorlar.
Doktorlar da öyle söylüyor ama maalesef bıldırcın yumurtasına değinmiyor. Hadisler değiniyor ama bizim doktorlarımız, sağlık görevlilerimiz kesinlikle bir kelime bile etmiyor bıldırcın hakkında. Ben bıldırcının kutsal bir hayvan olduğuna inanıyorum. Kendim yaptığım için değil, şifasını gördüğüm insanların anlatımıyla söylüyorum. Kan dolaşımını rahatlatıyor. Bir de deneyin arkadaşlar, bunun sonunda ölüm yok. Siz de görün. Bir hafta 10 gün kullanın ama nerede hata yapıldı, neden bahsedilmiyor? Şike var arkadaşlar, şike. Marketlerden aldığınız o satılan bıldırcın yumurtaları doğal değil. İddia ediyorum, ısrar da ediyorum. Neden doğal değil? Sözleşme yapılıyor, içine erkek kuş konmuyor arkadaşlar. Erkek bıldırcın yok. Sadece dişi bıldırcın yumurtluyor. Erkek bıldırcın bir tane bile yok binlerce hayvanın içinde. Ne oluyor? Yumurta yarım oluyor. Bu da benim görüşüm. Doğal olmuyor. Doğal değil ki doğal olsun. Sadece keramet dişi de değil ki arkadaşlar. Erkeğin de olması gerektiğine inanıyorum.
Mesela yetişkine doğru yetişen çocuklar için de bıldırcın yumurtasını tavsiye ediyorlar. Gelişim aşamasında olan çocuklar için.
Ben herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar ama bizim insanlar hastalanınca bıldırcın yumurtası arayışına giriyor. Be mübarek hastalanmadan içsene.
Burada büyük bir hata, yanılgı oluyor. İhmalkarlık mıdır nedir? Hastalanana kadar bıldırcın aklına gelmiyor. Hastalanınca yana yana bıldırcın arıyor. Geç kaldın dostum, kusura bakma. Bence herkesin kullanması gerekiyor. Çünkü hava kirliliği arttı. Bu keramet de, bu nimet de bıldırcında var. Herkes diyorum evinde 5 tane bıldırcın beslesin. Hastaneye, eczaneyi unutur diyorum doktoru. Bilmiyorum yani ben bunu bilerek söyledim, inanarak söyledim. Arkadaşlar denemeniz sonucunda bunu göreceksiniz. Çünkü siz aldığınızda doğal yumurta yiyeceksiniz, taze yumurta yiyeceksiniz. Marketleri kötülemek gibi değil, süreci anlatıyorum. Çiftlikten çıktı, paketlemeye girdi, markete geldi, alım satıma geldi, depoya geldi, reyona kondu, size geldi, 3 ay geçiyor arkadaşlar. Zaten yumurta yolda ömrünü bitiriyor, tamamlıyor. Onun için bu çözüm ne olacak? Herkes evinde 3 tane, 5 tane, 2 tane bıldırcın bir evin ihtiyacını karşılıyor.
Balkonda da bakabilir, çatıda da bakabilir.
Tabii ki, tabii ki. Yeter bunu bilgi sahibi olsunlar. Yani biz bugün varız, yarın yokuz arkadaşlar. Biz de bu ülkenin evladıyız. Faydalanın, Allah bize vermiş ya. Bu nimetlerden faydalanalım diye. Yok bıldırcın kokuyor, yok bıldırcın ses yapıyor. Ama ihtiyacın olduğunda da ayağa yanmış gibi bıldırcın yumurtası arıyorsun. Bırak o kadar nimetlerinin güzelliğinin yanında o kadar kokusu da olsun be arkadaşlar. Kusursuz ne var?
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Çevrenizde bu işi yapan varsa onlardan alın. Marketlerden almayın arkadaşlar.
Aynen öyle. Benim komşum ben mesela biliyor. Ben bıldırcın işi yapıyorum. Gidiyor, tavuk yumurtam da var. Gidiyor marketten getiriyor. Boş koliler de merdivene koyuyor. Ben görüyorum ya bu iş midir ya? Benden alsın diye demiyorum. Kendi kendiyi kandırıyor. Kendi parasıyla kendiyi mahvediyor. Yumurta aldık marketten. Burası mahrumiyet bölgesi arkadaşlar. Yiyemedik. Hep çöpe attık ya. Tavuk yumurtası.
Suya koyuyorsun haşlansın diyor, patlıyor.
Ha, bir tuhaf olmuş.
Altını da az açıyorsun.
Yumurta tavuktan değil de başka bir şeyde yapılmış gibi.
Plastik gibi artık yumurtalar.
Ha. Yani o insanları suçlamıyorum ama gelinen sonucu söylüyorum. İsterdim ki çekesin o yumurtayı.
Bir de şöyle bir şey var. Bir arkadaşımız var, at çiftliği var. Mesela atlar için özel olarak bıldırcın yumurtası yediriyor.
Yarış atlar için.
Evet.
Arkadaşlar bu bütün canlılara şifa. Sadece insanlara değil. Bıldırcın yumurtasını bir tadında görün arkadaşlar.
Ondan sonra güreşçi bir arkadaşımız var, milli sporcu. Gelir paket paket bıldırcın yumurtası alır.
Ya ben isterdim ki toplumumuz sağlıklı olsun, sıhhatli olsun, huzurlu olsun. Herkes kullansın. Herkes bıldırcın yapamaz ama herkes bıldırcın yumurtası kullanabilir. Özellikle sağlıklıyken arkadaşlar daha şifasını, faydasını, direnciniz artacak yani. Er geç hastalanacaksınız.
Kuaförler saç bakımında kullanıyor. Nadiren bilen insanlar, inanan insanlar kullanıyor maalesef. Böyle değerli bir nimeti.
Bir de şöyle bir şey var. Adam 35 yaşında hiç yememiş. Yani ondaki vitamini hayatı boyunca hiç almamış.
Bedelini öder. Bir hastalandığında.
Sadece bıldırcın yumurtası için değil, markette satılan çoğu şey ne yazık ki şu an merdiven altı üretimden
Ya söyledim 3 ay geçiyor ya kendilerine gelene kadar.
başlıyor.
Bu yumurta değil taş olsa erir be. Bir de demin güzel bir şey söyledin oğlum. O küçük üreticiler var ya arkadaşlar, onları mutlaka bulun, günübirlik alın.
Evet.
Kaç lira derse de verin. Verin, bir hafta 10 gün o yumurtayı kullanın arkadaşlar. Sonra beni arayın. Kullandım da bir faydasını görmedim deyin.
Peki yumurtanın taze olup olmadığını nasıl anlarsınız?
Onu anlayamazlar çünkü aşama zaten yumurtayı tazelikten çıkarıyor oğlum 3 ay.
Yok, suya koyuyorsun, birisi çöküyor, birisi.
O havaya kalkıyor diyorlar falan ama görerek yanındaki insanlardan almak en garanti iş. Veya da en doğrusu evin 2 tane al be mübarek. Seni yemez ya, batırmaz ya. 2 tane ya. Kimseyle ilişkin kalmasın arkadaşlar. 2 bıldırcın bir evin sağlık ihtiyacını karşılıyor. Fazla fazla. Çatır çatır yumurtluyor arkadaşlar. Daha ne istiyorsun? Bir maliyeti, bir masrafı da yok. Nereliydi bir ya Türk devletlerinden bir arkadaş geldi. Konsolosmuş. O neydi ya onlara neydi? Uygar Türkler ha. Çocuk geldi diyor bak konsolos. Abi diyor bizim ülkemizde herkesin evinde vardır diyor bıldırcın. Ev, bıldırcınsız ev yok diyor. Ama diyor ben sizi anlayamadım diyor. Arıyorum arıyorum bulamıyorum diyor. 4 ay sonra size ulaştım diyor.
Mesela bir arkadaşımızın eşi geliyordu, futbolcuydu arkadaşımız.
Hı hı.
Mesela onlar da alıyordu.
Onlar hem etini alıyordu hem yumurtasını alıyorlar.
Mesela etini bile kemiğiyle yiyen insanlar var.
Arkadaşlar taze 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 taze, uzun yolun kısası kısa yolun da kesesi. Kesilmiş bul, ben o kurumları kötülemek istemiyorum. Süreci anlatıyorum. Ya hiç hijyenik ortamda kesilmiyor, yapılmıyor arkadaşlar. Bunu ben görüyorum. Onlar da biliyor ne demek istediğimi. Ha, kesinlikle kesilmiş bıldırcın alıp yemeyin. Yemeyin arkadaşım. Canını alın kendiniz yolun ya. Biraz da taşın altına kendiniz elinizi sokun. Yani kesilmiş, temizlenmiş bıldırcına da itibar etmeyin. Yumurtada da öyle. Kendi evinize 3 tane, 5 tane ne yapın, ne edin koyun. Çocuklarınız için koyun. En değerli varlıklarınız için koyun. Sağlığınız için koyun arkadaşlar. Biz sizi yanlış yola teşvik etmiyoruz.
Herkes 2 tane, 3 tane de olsa bıldırcın olsun. Bunu bir beklenti gelir olarak düşünmüyorum. Bunun gelirini, beklentisini siz yaşayacaksınız, ben değil. Göreceksiniz bıldırcın kendini size aşık edecek. Daha ayrılamayacaksınız. Bizler de yardımcı oluyoruz. Diğer arkadaşlar da yardımcı oluyor. Bu ülkeye bu bıldırcın yayılmadığı sürece bizim derdimize derman yok arkadaşlar.
Bir de şöyle bir şey fark ettim. Arkadaşlar günde şu an ortalama bizim kanalı 5000 ile 6000 kişi izliyor. İnsanlar artık şey diyor. Abi bize bıldırcını sevdirdin. Senin sayende bıldırcını öğrendik. Hani bu hayvana meramımız arttı. Bunlar hep senin sayende oldu.
Ya sadece bıldırcını ya teşekkür ederim. Ben de bu ülkenin evladıyım oğlum. Biz de bu ülkenin evladıyız. Herkes bir şekilde bir şeyler yapmalı. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Konuşacak çok şey var ama zaman kısıtlı. Fazla başınızla ağrıtmak istemiyoruz. Herkese saygı, selamlar iletiyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
İnşallah görüşmek üzere.